Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Ben Karaman Sudra kasabasından Mustafa Göl, 1950 doğumluyum. 1973 yılında 6. ayında Almanya'ya gittim. Gittiğimizde camiler yoktu. Sonra Diyanet Camisi açıldı, Milli Görüş Camisi açıldı. Bir araya gelmeye başladık. Bir düğün tertibi oldu. Diyanet Camisi'nde kadınlar orada kaldılar. Biz erkekler Milli Görüş'e gittik. Bir daha baktık biraz sonra kadınlar da çıktılar geldiler. Ne hayır. Oradan namaz kılacağız diye bizi kovdular. Öylelikle Milli Görüş'le kaynaştık gittik, alıştık. Çocuklarımız orada yetişti çok şükür. Herkes iyidir, memnunum, hayatımızdan memnunuz. Sonra ailecek çoğalmaya başladık. Düğünler oldu, kermesler oldu, eğlenceler oldu, sünnetler oldu derken birinde, bir kermesin birinde evden bir torba mısır getirdiydim. Pişirdikten sonra onu da bir tanesini istedim, ben getirdim, birini verin bana diye. 2 euro istediler. Ayıp oluyor dedim. Onda ayıp olmaz, hanımım istedi, hanım istedi. Mecbursun vereceksin camiye katkı diye. Öylelikle bir şeyimiz oldu. Güzel geçti, güzel günlerimiz oldu. Herkese hayırlı günler. Geçtik gittik. Herkese hayırlı günler. Tekrar selamünaleyküm, hayırlı günler.